Herkese merhaba. Bugün bin aboneye özel tanışma videosu çekmek istedim. Ee, tanışmaya geçmeden önce bugün nerede olduğumuzdan kısaca bahsedelim. Ee, Viyana'ya yine çok yakın bir yerde, Semmering'deyiz. Ee, buraya iki üç saat önce geldik. Zeynep'le Yiğit Timur bir tırmanma yaptılar.
Evet. <laughs> Bayağı bir macera bu.
Ee, ben keyfime düşkün olduğum için restorana gittim. Onları beklerken ben de orada keyif yaptım. Daha sonra hafif bir yürüyüşten sonra da bu videoyu çekmeye karar verdik. Zeynep'le nasıl tanıştık, yurt dışına nasıl geldik? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Çok geçmişe gitmeyeceğim ama Zeynep'le nasıl tanıştığımızı anlatmak için bayağı bir geçmişe gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, biz Zeynep'le e, dördüncü sınıfta tanıştık. Hatta dördüncü sınıfın ikinci dönemiyle beşinci sınıfın birinci dönemini beraber okuduk.
Evet.
Yani baktığınızda aslında bir sene beraber aynı okulda bulunduk, bulunmadık. Öyle değil mi?
Evet evet. Yani bir ya da bir buçuk sene belki, yani üç dönemdir ama bu üçüncü dönemi de aslında çok hatırlamıyorum.
Evet. Babamın tayini, babamın tayininden dolayı dördüncü sınıfın ikinci döneminde ben Zeynep'in olduğu okula geldim.
Sen bitirmeden gittin gibi bir şeydi.
Sonra beşinci sınıfın ikinci dönemine geçmeden de babam tekrar iş sebebiyle Ankara'ya tayin oldu.
Evet.
Biz oraya gittik. Zaten bizden bir dönem sonra da Zeynep, e, babası zaten buradaydı. Onun aile birleşimiyle, bütün kardeşleriyle, annesiyle Avusturya'ya, Viyana'ya geldi. Biz bu ayrılıktan sonra yaklaşık bir on yıl görüşmedik.
Evet, o yirmi bir yaşına kadar.
on on bir yıl olabilir yani.
on on bir gibi e, şey yaptık, ayrıldık.
Evet.
Tekrar ilk konuştuğumuzda yirmi bir yaşındaydık, hatırlıyorum.
Evet, bunda biraz da açıkçası e, Facebook'un işte o zaman yeni çıkmış olması e, etkili oldu.
Evet,
Çünkü biz daha öncesinde hiç görüşmemiştik. E, ben de o dönemler Erasmus'la Portekiz'e gidecektim.
evet.
İşte Zeynep'le de işte ben oraya gelsem bana yardımcı olur musun? Viyana'yı da gezmeyi düşünüyorum diye. Tekrar sohbete başladık. Ondan sonra da yaklaşık dört yıllık bir flört dönemimiz oldu.
Gel gitler oldu tabii ki.
Evet, o da yılda sen bir defa geliyordun.
İki defa. İki defa.
Maksimum iki defa ama bazen gelemiyordun.
Evet, maksimum iki.
Onda da yani iki haftalık geliyorsa o iki haftanın belki biz bir haftası buluşuyorduk.
Hay, hep geldim ya.
Yani iki günde bir buluşuyorduk. Öyle oluyordu.
Ya yaz tatilinde daha iyiydi tabii ama e, Şubat tatilinde e, senin yanına gel, hep senin yanına geliyordum.
Ee, evet.
Bir Portekiz'e gittim.
Aynen.
Bir iki defa Hatay'a gittim.
Böyle böyle dört sene geçirdik.
<laughs> Böyle böyle dört sene geçti aynen.
Ondan sonra da iki bin on üç yılında ben zaten K P S S'ye girmiştim okul biter bitmez. Ee, oradan da güzel bir puan aldım. Ve hiç aslında şeyi beklemeden de yani şu il olsun bu il olsun diye beklemeden ilk tercihte de e, Siirt vardı sadece turizm mezunu alan.
Evet.
Ben işte hemen bir an önce evlenmemiz lazım. Artık dört yıldır ayrıyız. Hani bir an önce bu işleri halledelim diye. Aslında hiç beklemeden, hani beklemeden evet aceleyle o zaman e, Siirt'e tayin oldum.
Biraz da acele etmiş oldum. Evet.
Orayı kazandım. Zeynep de buradaki okulunu bırakıp oraya geldi.
iki bin on üç senesinde.
iki bin on üç yılında, iki bin on üç yılının o Ağustos ayında.
Ha, on iki yıl olmuş.
Orada da iki bin on yediye kadar yaşadık.
Evet.
Tabii bunun içinde benim yaptığım bir askerlik dönemi de var. iki bin on beşte askere gittim. altı aylık askerlik döneminde Zeynep de buraya tekrar geldi. Burada hatta altı ay bir bankada çalıştı.
Evet.
Ee,
sekiz ay falan biraz da senin askerliğinden önce gelmiştim aynen.
biz işte iki bin on beş yılında tekrar askerlik bittikten sonra beraber Siirt'e geçtik. Kırşehir'de buluşup, Kırşehirliyiz bu arada ikimiz de. Kırşehir'e geçtik. Orada şöyle bir anımı anlatmak istiyorum. Yani Siirt'e vardığımızda benim ev sahibim de çok iyi anlaştım. Böyle ailece de buluştuğumuz bir, birisiydi. Çok severdim kendisini. Siirt'te avukatlık yapıyordu. Kendisi Batmanlıydı. Ee, eve vardık. Ben dedim ki işte Mehmet abi arayayım da onunla da buluşalım. Geldiğimi haber vereyim. Zeynep dedi biraz dinlen dedi. Daha sonra ararsın. ararsın. Ee, böyle oturuyorken Twitter'a bakıyorken işte haberlerinin birisinde e, Siirt'te avukatlık yapan Mehmet e, O'nun soy ismini vermeyelim şimdi değil mi?
Hatırlıyor musun soy ismini?
Evet, hatırlıyorum da.
Aa ben de hatırladım şimdi evet.
Ee, işte şehit edildiği haberi geçti. Ben şok oldum yani. Gözlerime inanamadım. Ondan sonra kardeşini aradım. Haberin doğru olduğunu öğrendik. Ee, daha sonra biz Siirt'te e, bu çözüm süreci zamanında da yaşıyorduk. Çözüm süreci sonuncu, sonunda bu Hendek Savaşları zamanında da oradaydık. Güneydoğu'da bu çatışmaların çıktığı zamanda birebir orada yaşadık. Ya bunları şundan dolayı anlatıyorum. Ee, nasıl yurt dışına gelmeye karar verdim. Bu süreci daha iyi böyle somutlaştırmak istiyorum.
Hepsi çok çok etkili oldu bir de bu olayların.
Yani aslında benim çünkü yurt dışına gelme gibi bir planım kesinlikle yoktu.
Evet.
Ben daha böyle e, nasıl söyleyeyim, çok dışa açık bir insan değilim yani. Kendi ülkesinde mutlu olan, az da yetinmesini bilen, çok öyle sosyal olmayan bir insanım.
Bir de ben yurt dışına sonradan gelen insanların yaşadığı zorlukları birebir bildiğim için kendim de zaten on bir yaşında gittim geldiğim için.
Evet.
Hani gerçekten çok zor olacağını ve bunun eee, gerekli olmadığını düşündüm.
Ya ben
Dolayısıyla biz konuşurken tabii ki canım konuşmaya başlarken e, en başından beri bizim planımız Türkiye'ydi yani.
sen de kabul etmiştin bunu.
Hani Türkiye'de e, iş güç sahibi olacağız, Türkiye'de kalacağız.
Evet.
E, hayatımıza orada devam edeceğiz.
Olduk da zaten aslında. Sana da iş araştırıyorduk o zamanlar.
Evet.
Ee, benim gelme gibi bir düşüncem yoktu ama e, işte bu olayların olması. Sonra son olay da şöyle. Yiğit Timur'la Zeynep hamileyken son iki üç ayında tekrar Avusturya'ya geldi. Çünkü o hem e, Yiğit Timur Avusturya vatandaşı hem de aynı zamanda Türk vatandaşı olarak geçiyor. Onun işte sosyal haklardan yararlanabilmesi için Zeynep buraya geldi. Ben o zaman çalışıyordum. İzin falan alamadım sanırım. Gelemedim. Yiğit Timur'un doğumu da on iki Temmuz iki bin on altıda oldu.
Ha, evet.
Yani bu kalkışmadan, darbeden iki üç gün önce. Zeynep burada hastanede, ben Siirt'teyim.
E, bu darbe kalkışması oldu. E, ondan sonra benim o zamana kadar da gelme düşüncem yoktu. Yalnız ondan sonra Yiğit Timur'un açıkçası e, Türkiye'de büyütmek istemedim. Daha işte bu imkanlara sahipken ileride belki e, taşınmazsak çocuğun da baba niye böyle bir şey yapmadınız diye sormasından da açıkçası çekindim.
Ya bir de korktuk. Şimdi senin tayin meselesi falan da olmayacak gibiydi.
Evet, aynen.
Ee, hani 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 aslında ha- hayati endişe ettik diyebiliriz yani.
Ya üç defa da üç defa da denedik. Üç defa yazım geldi. Üçünde de ret oldu. Ya ben kendi açımdan etmedim de çocuğun e, geleceğini düşündüm.
Ya
Çünkü yani şöyle de anlaşılmasın, devamlı çatışmaların olduğu falan bir yer değildi Siirt.
evet.
Genel olarak çok huzurlu bir yer. Hatta şu an arkadaşlarım da var.
Aksine yani insanları da çok güzeldi. Gerçekten çok güzel dostluklar kurduk.
Çok güzel dostluklar kurduk aynı.
Harika zamanlar geçirdik. Üstelik de çok kısıtlı imkanlarına rağmen. Onun için kesinlikle hi- asla unutamayacağım bir yer.
Ama buradaki imkanları da kıyasladığında belki yüz yıl geride yani.
Ka- Tabii tabii. Kıyasla tabii canım. Aynen.
Baktığın zaman o da bir realite.
Aynen. Evet.
İşte e, bu olaylardan sonra Yiğit Timur da orada olunca ben telefon ettim. Siz hiç gelmeyin. E, işlemleri başlatalım, ben geleyim oraya diye. Açıkçası biz orada da bütün eşyalarımızı falan sıfır almıştık.
Geldik yine de iki ay. <laughs> Evet.
Yani bayağı bir harcamada yaptık yani. Evi sıfırdan kurduk.
Çocuğun beşiğine varana falan kadar almıştın sonra.
Hatta Yiğit Timur o ara bir iki aylığına Siirt'e geldi. Ben o ara klima da aldım. Çocuk sıcakta e, mahvolmasın diye. Sonra bu olunca ben telefon ettim. İşte ay- ayarlayın diye. Tabii yine hemen e, yanınıza gelemedim. Çünkü bu sefer de şey oldu. Bu kalkışmadan dolayı o aralar kanun hükmünde kararnamelerle işten atılıyordu.
Tabii bir de bir de o da vardı.
Bana dediler ki arkadaşlarım da tavsiyede bulundu. Şimdi sen böyle bir işte ücretsiz izne çıkmayı düşünüyordum. Sen şimdi bunun talebinde bulunursan şüphelenirler dedi. Haklılardı da. Ben o yüzden bu kanun hükmünde kararnamelerle işten atılmaları e, sonuna kadar bekledim. O yüzden bir altı ay sonra da işlemlere başladık. E, velhasıl iki bin on yedinin Ocak ayında Viyana'ya taşındık.
Ocak ayında birlikte geldik, evet.
Aynen. Burada da çok büyük zorluklar yaşadık aslında.
O arada bir de bak e, şey de oldu tabii, ben Yiğit Timur altı ayına kadar Yiğit Timur'la üç kez uçtum.
Evet.
<laughs> Yani bir de onlar var.
Evet.
Çünkü vize işlemleri hemen olmadı.
Ankara, Siirt. Biz...
İster istemez de özlem oluyor falan.
Evet.
E, sorunlar oluşuyor. Ben a, Yiğit Timur altı aylık olana kadar, ta ki Viyana'ya gerçekten dönene kadar birlikte. Onunla birlikte üç kez uçtum.
Evet.
İlk uçtuğu ilk uçuşunda da e, otuz sekiz günlüktü.
Aynen öyle. İşte buraya geldik. Burada tekrar bir hayat kurduk. Şu an ben burada e, bir taksi firması sahibiyim. Zeynep belediyede çalışıyor.
Evet.
E, tam işini anlatmak ister misin yani belediyede çalışıyor derken?
Ya e, aslında klasik bir e, devlet memuru e, statüsündeyim. A- Ancak siyasi bir ofis, e, siyasi işlerin olduğu bir ofis.
Hı hı.
Ama e, bizim siyasetle bir ilgimiz yok çalışanlar olarak. E, sa- kamu görevinde, kamu görevinde aynen çalışmış oluyorum.
Yani güzel garanti bir işim var.
Aynen işim garanti, kendim Bir yere gitmediğim sürece <laughs> gitmiyorum.
De buradaki buradaki süreçten belki ayrı bir videoda bahsederiz.
Memnunuz hayatımızdan. Evet,
Gördüğünüz gibi şu an sırılsıklam olduk.
aynen.
Bayağı yağmur hızlandı.
Oh.
Videoyu burada kapatalım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa bu videonun altına yorum olarak yazın, sorun bunları. Bundan sonraki bir şeyde videoda da soru cevap yaparız belki.
Ya da devamını <laughs> istiyor musunuz, onu yazın.
Evet. Yani özellikle bence e, yurt dışında geçirdiğim süreç de çok önemli.
Ona göre <laughs> devam edelim. Evet.
Çünkü burada bayağı zorluklar yaşadık. Yani bu da ayrı bir videonun ve daha uzun daha uzun sürebilir yani bu.
Evet evet aynen. Yani tabii ben şimdi geldim direkt otomatikmen e, bir koltuğa oturdum falan gibi de olmadı.
E, bunlar çok zordu aynen. Çünkü Yiğit Timur o zaman çok küçüktü yani.
Yiğit Timur çok küçüktü. Ben de farklı işler yapmak durumunda kaldım. E, bu işimi bulana kadar. E, bunlar tabii bunlar dediğim gibi çok şey.
Bunlardan daha sonra bahsedelim. Şu an su, şu an su içinde kaldık.
E, e, evet evet. Tamam, kesiyorum, bitiriyorum.
Evet.
Hakikaten de- anlatırken anlatırken bir dakikalık gibi ama hakikaten çok uzun ve zorlu bir süreç.
Videoyu çok uzun aynen. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Yorumlarda lütfen sorularınızı sorun bize. Ee, bin abone olduğumuz için de çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra daha güzel videolarla buluşuruz. Ee, bu şekilde de e, sizlerle tanışmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok güzel bir yaz yağmuru yağıyor şu an yalnız.
Evet, şu an çok güzel bir hava var. Biz daha yürüyüşe devam edeceğiz aşağıya kadar.
Evet evet. Bayağı da yolumuz var.
Yürüyeceğiz.
<laughs>
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.